Heh. Hocam ek- ekran gitti.
Ekran gitti.
Evet, soruları çözmeye başlıyoruz. Genel kültür sorularımız geliyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir? A. Ankara, B. İstanbul, C. Bursa, D. Gaziantep.
İstanbul veya Ankara.
İstanbul.
Bence Ankara hocam.
Gaziantep.
Evet, hiç tahmin
Gaziantep.
Gaziantep hocam.
edemedim. Evet, Gaziantep çok güzel.
Gaziantep.
Evet, ben de dedim.
Antep.
Doğru cevap geldi. Hangisi takım sporu değildir?
Hocam basit bu.
A. Futbol, B. Sırıkla atlama, C. Curling, D. Handbol.
Hocam B.
Sırıkla atlama hocam. B.
B çünkü sırık atlama tekli.
Evet. Sırıkla
Evet, sırıkla
Evet.
atlama.
atlama bireysel yapılan bir şey. Aferin. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu hangisidir? A. Sertab Erener, B. Sabiha Gökçen, C. Sümeyye Boyacı, D.
Safiye Gökçen.
Serap.
Sabiha Gökçen hocam.
Sabiha Gökçen.
B.
Sabiha Gökçen.
Evet, Sabiha Gökçen'in havalimanı da var.
Sabiha Gökçen.
İsmini oradan alıyor zaten.
Evet.
Hocam bunların arasında bir tek Sabiha Gökçen'i biliyorum.
Ben de.
Şey, e,
Hı.
Aşağıdaki meyvelerden hangisi ağaçta yetişir? A. Kivi, B. Karpuz, C. Ananas, D. Çilek.
Hmm, bir düşünelim.
Bir düşünün bakalım.
Hocam ben C diyorum.
çilek.
Ananas yer yer, yer top köklerden çıkıyor yalnız.
Evet, süremiz doluyor. Ben işaretledim.
Ananas.
Hocam çilek.
Kivi. Kivi ağaçta yetişiyor.
He, hocam iyi bilmiyoruz.
Ee, chatten yazmışsınız ama yeni gördüm. Evet.
Hocam çilek'e cevapları atıyorlar.
İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ne zaman kabul edilmiştir?
Hocam C. bin dokuz yüz yirmi.
Evet.
Hayır hocam, D. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir.
Vay, tarihini biliyor.
D.
Çok güzel. Hangisi spor branşında süre sınırı, hangi spor branşında süre sınırı yoktur?
A. Handbol, B. Buz hokeyi, C. Tenis, D. Boks.
Hmm.
Evet, süre, süre sınırı olmayan spor branşı burada hangisi?
Hocam handbol. Hocam tenisim var. Ee, çünkü berabere kalan çok oldu. Buz hokeyinde de var.
Evet, teniste yok.
Süre sınırı yok yok.
C hocam, tenis olacak.
Masa tenisi oynadığını düşün.
Ne tenisi?
Masa tenisinde sen belli bir süreye göre mi yoksa aldığın sayıya göre mi setleri kazanıyorsun? Aynı şekilde normal tenis de öyle. Evet, yedinci sorumuz geliyor. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin denize kıyısı vardır? A. Gümüşhane, B. Manisa, C. Hatay, D. Amasya.
Hmm.
İleriden hangisinin denize kıyısı vardır?
Bunu
Evet, harita bilgimizi burada konuşturalım.
Hocam Hatay galiba Akdeniz tarafındaydı.
hayır, Hatay'ın Hatay'dan Hatay'ın sonrasında Kilis var.
Evet, evet, Hatay'ın bir ucu Akdeniz'e bakıyor.
Evet, doğru.
Akdeniz'e kıyısı var. Ben de askerliğimi Acemi Birliği'nde Hatay'da yapmıştım. Deniz Kuvvetleri'nde. Evet, sekizinci sorumuz geliyor. Hababam sınıfında Güdük Necmi karakterini hangi oyuncu oynamıştır? Dün Show T V'de de vardı zaten Hababam sınıfı. Belki denk gelen
Harika Kanun
Hocam Halit Akçatepe B.
B.
Evet, Halit
Hocam B.
Halit Akçatepe.
Akçatepe. Evet, dokuzuncu sorumuz geliyor. Türkiye'de kaç coğrafi bölge vardır? A dört, B beş, C altı, D yedi.
İç Anadolu, Doğu Anadolu, Marmara, Ege, Karadeniz. Başka bulamadım. Güneydoğu Anadolu. Hocam yedi galiba.
Doğu Anadolu dedim mi?
Evet, yedi coğrafi bölgemiz var.
Evet, Doğu Anadolu.
Marmara, Marmara bölgesinden başlayalım.
Yedi evet hocam.
Marmara, Ege, İç Anadolu, Akdeniz, Karadeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi olmak üzere yedi bölgemiz bulunuyor.
Ha, o zaman ben iyi bilmişim coğrafya.
Tabii tabii çok iyi bildin. Saydın hatta hepsini. Bir sanki Doğu Anadolu'yu saymadın orada.
Evet, onuncu sorumuz geldi. Kardeş ülke Azerbaycan'ın para birimi hangisidir? A,
Hocam dolar olamaz. Euro, euro da olamaz be.
A manat, B dolar, C euro,
Hayır,
Hocam
D
manat manat.
Ruby hiç olmaz.
Hocam A manat.
Manat manat. Hocam çünkü Ruby hiç olmaz.
Bana
Euro nerede gezecek?
Evet, Azerbaycan'ın para birimi manat.
Dolar da yoktur.
Hocam şey e, Azerbaycanlı bir tane arkadaşım var Azeri. <laughs> O söylemişti.
Evet, bakarsan nokta nokta olur, bakmazsan dağ atasözünde boş bırakılan.
Bakarsan bağ, bakmazsan daha olur.
bakarsan da, bakmazsan da
A,
Bağ.
olur.
Evet, çok güzel.
ba,
Bakarsan da ayba, bakmazsan da.
Vücudumuzun en güçlü kası hangisidir? A. Çene kası, B. Dil kası, C. Boyun kası, D. Bacak kası.
Bunu inan hiç bilmiyorum.
Evet, en zor,
Hocam ben dil kası diyeyim.
Hocam seyirci joker.
en zor soru sonda.
Hocam seyirci jokeriniz var mı?
Şimdi hocam mantıklı gidersek e,
Jokerimiz yok.
en hocam çene bence.
Aslında bence bacak.
Çene,
Hayır, bence çene kası.
Dil kası. Dil.
bence de çene kası.
Dil.
Evet, son kararınız mı?
Ee, evet hocam, çene kası diyelim.
Dil kası.
Ben dil kası diyorum hocam. Bir tek ben dil kası.
Evet,
Yes.
Ben bacak
beklemediğimiz bir şey.
Doğru çıktı.
diyorum.
Doğru yaptım.
Dilimiz gerçekten güçlü. Dişimizi mesela sürekli belli bir yöne itsek.
Hocam bir tek dili ben demişim ya.
Ben bacak dedim. O kadar e, şey yapıyorlar ya.
Evet, Ozan'ın
Ayak ayaklarıyla tekme
Ama dil daha güçlü.
Ozan'ın düşüncesi mantıklıydı ama yani ölçümler sonucu dil kasının daha kuvvetli olduğu ortaya çıkmış.
Dil daha güçlüdür.